Bu yıl kıran kırana bir sezon olacak.
MasterChef Türkiye All Star hoş geldiniz.
Bir de tabii Şampiyonlar Ligi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada bir talihsizlikle eğlendim ama şimdi şampiyon olmaya geldim.
El sıcaklığı değil mi Eren? El sıcaklığı önemli. Ne diyorsun?
Ben anlamam. Geldikleri gibi giderler.
Ben inanmıyorum şef. Alican sonradan geldi. Önlüklü ve ön tarafta duruyor.
Ben size de başarılar dilemek istiyorum. Sizin işiniz bizden çok daha zor olacak.
Vallahi benim elim yanıyor hep gör.
Onu bunu eleyeceğim diyen arkadaşlar önce bence kadroya girsinler.
O son potaya kaldığında yani o ne kadar sıcak o ne kadar soğuk baş başa gördüm.
Şef ama yazık böyle eğlenmek istiyorlar böyle olmaz ki bizle karıştırıyorlar.
Şef, abi Metin'ime bak.
Şef şimdi benim geçen sezondan biliyorsunuz beş tane kaşığım kaldı. Almam gerek.
Eren abi de var mı çay kaşığı versin.
Ülkemizde de çok zor günler geçirdik. Gerçekten sizinle gurur duyduk arkadaşlar. Bir an önce deprem bölgesine gitmek istediniz. Hepinizle gurur duyuyoruz arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyoruz. Bazılarını da ben kırmış olabilirim. O psikolojiyle hepinizden hakkınızı helal etmenizi istiyorum.
Bu gençlerde gerçekten enerji de çok yüksek, iste de çok yüksek.
Hepinize altın kaşıklı sezonlar olsun. Muhteşem bir sezon olsun.
MasterChef Türkiye.